Yok abi.
Lütfen kıllı olma, midem bulanıyor.
Yapma kurt.
Bunu nasıl üstte aynı şey nasıl giyeceğim?
Amına koyayım şu lafı.
Tamam.
Çalışırsam paran olur evet. Ama asgari ücretin 22.000 olduğu, ev kirasının 30.000 olduğu bir yerde çalıştığın paranın olması sana hiçbir etki etmiyor yani.
<laughs>
Bu kadar şikayet ediyorsun. Çıkar telefonunu göster hele bir.
Ha.
Ya nasıl anlıyorsun?
Huh mu?
Ha, ha.
Bahar bu nasıl kadınsın aşkım, senin götün büyümüş.
Obezite.
Aşkım nasıl ya? Ben kadındım en son.
Aşkım ne kadar kilolusun.
Hayır. Ben kadın yapmıştım kendimi.
Aşkım bak.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü bir şey oluyor.
Ana sikim bir şey var bu arada koş koş.
Bahar yine çok bağırmaya başladı. Bir dakika.
Aslı'yı da bekledim.
Hayır hayır bak bekleyin. Ben şu...
Karanlık.
Bir dakika.
Isık ısık lazım.
Bir şey göstereceğim chat'e.
Bekliyorum bir dakika.
Chat bak.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor.
Bekleyin şu sesleri size dinleteceğim.
He.
Dinleyin. Bu ne sesi? Diyorum.
Aa, TNT bulmamız lazımmış.
Evet.
O ay,
Patlatmamız lazım.
Var.
ay bir şey oldu. Ay bir şey oldu.
Ha ben hatırladım tüccarda var.
Aynen.
Nereyi patlatacakmışız?
Ha, yolumuz açılmıyor yoksa.
Evet, TNT istiyor.
Ha, hadi alalım o zaman. Adı ne? Adı ne bir daha söyle.
Burada var ya bu adamları bir şeyler yemiş.
TNT.
İskelet miskelet bir şeyler. Anam bu ne lan?
Niti.
TNT.
TNT görünmüyor mu?
Aha bir
Sağ tarafta.
Abla ben gördüm.
sürü bira buldum. Gelin buraya gelin.
Bir sabah, gün batımında dört arkadaş balık tutmayı öğreniyor. İçlerinden birisi aniden kayboluyor
Yakaladım sonunda.
Lan bu ne?
Ay! Ne oldu?
Bu ne oğlum?
Ne oluyor lan?
ve o akşam evlerinin önünde bir ses oluyor.
Saat çektim gelmedi amına kodum balıkı.
<laughs>
Bence de. Mert, bence. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
O akşam evlerinin önünde bir ses oluyor.
Zombi geldi. Ananı sikeyim.
Ne zombisi lan?
Nerede?
Ben kaçıyorum. Gidiyorum ben.
Evin orada.
Ne zombisi?
Evin kapısında.
Bırak, bırak. Ne zombisi?
Kaçıyor.
Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figür ise öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.
Ay!
Ben geç olmalıydı sanki. Ne çık artık şuradan.
O zaman bizim o şeyi ateş yakmamız lazım bizim.
Ulan nasıl çıkacağım ben bu arada?
Allah, o ne lan?
Ana sikeyim kaç kaç. Ben kovalıyor. Orası bu çocuğu.
Oha.
Ana sikeyim.
Burası bu çocuğu.
<chuckles>
Ateşi yakıyorum ben ateşi.
Ateşi yak hatta harla.
A
Hii, o nasıl ateş yakmak lan?
Lan!
Kafama <chuckles> kafama attın kafama.
Var. Var.
Ah hayır.
Şunu battırıp durma Allah aşkına.
Hayır. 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 Oh yakaladım valla. Oo kaç kilo? 4 kilo. Yağmur başladı. Yağmurda alabora.
Evet. Yağmurda bereket vardır. Balıklar artacak.
Canavar da var gibi.
O büyük balık tutmuşsun.
Nerede?
Geliyor.
Aa biz 6 kilo. Bak burada var koş koş bak.
12,5 lirada kapalı.
Bak. Bak burası bak.
Buraya gelin gelin bir şey deneyeceğiz. Atakan bir şey söyledi.
Şu an daha şey gibi. Burası daha güvenli gibi ya nedense.
Durun sessiz olun.
Değil ama.
Gelin buraya.
Tamam.
Benle. Yavaş yavaş gelin. Canavarlar tek değilmişiz.
5 kilo mu? Amına koyayım ben o kadar uğraştım.
Aşkım şuraya.
Hı.
Aha Bahar.
A!
Bahar bir şey yaptım. Bahar bir şey yaptım.
Ne oluyor lan?
Anam,
Fark ettim Aslı. Ay hoşt. Oo, amma büyük balık verdi lan.
Onunu satayım.
O kaç kilo kız bu?
Abla ne yakaladın abla?
Fuck you.
<chuckles>
24 kilo. Vay ananı avradını. <laughs> Cuş.
Ay ben öldüm. Kapıya bakın, evin kapısına, evin kapısına bir bakın.
Burası bu çocuk balık çalacak.
<chuckles> Balık çalmayacak, seni yiyecek o.
Ama siktiğim. Yok benim balığımı çalıyor bu. Kaç kaç.
Allah peşinden geliyor.
Amına koydum kırkızı. Eyvallah. Ne oldu?
Oy. Allah bismillah.
Ezbillah.
Dışarıda bir şey davranıyor.
Kim yapıyor şimdi?
<giggles>
İmdat.
Abla
Git besle git
Oha.
karabaşı.
dışarıdaysan git besle şunu ne olur. Ne olur.
Oha. Dışarıda iki tane yaratık var.
Beni alma ne olur.
O.
<laughs> Tecavüz.
En yemiş abla.
<chuckles>
Benim birinci.
Tekrar at. At. Bu kadar mıydı balık?
Ne buradakilerini görmüyor musun?
Bir balık daha tut al gel. Bir balık daha tut al gel.
Ha sattı.
Oh, ay 74. Hadi bir balık daha getirin. Küçük bir balık getirin.
Ha oldu. Oldu oldu.
Oldu mu?
Aslı sen al. Gel al.
Alıyorum bekle.
12,5 lira
Aldım.
Heh tamam gel.
kapalı.
Uf, koş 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 koş.
Gidelim hadi.
Gel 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 gel.
Kendimizi patlatacağız <laughs> iyice.
Abi ben canlı bomba olmam değil mi? Korkarım ha.
Az.
Daha önce hiç deneyimim yok. <laughs>
Gel. Gel ben de şuraya atacağım. Nasıl atacağım bilmiyorum ama.
Ayhan kumarbaz oldu. Tipe bak o maskenin.
Heh.
Buraya mı?
Hı.
Fitili yakıyorum.
Yak. Kaç. Kaç.
Ananı avradım, öleceğim. Ölüyorum.
Kaç. Kaç.
Ananı.
Aha.
Oğlum.
Ha aşağı. Ha tamam geldik işte, bitti bizim mevzu.
Lan daha da yerler vardı ki.
Patlatmayacağız daha, aşağı ineceğiz şimdi. Ananı sikim, aşağıda bir şey var. Aslı gelme. Aslı.
O ne kanka?
Aslı öldüm ben. Geçmiş olsun. Allah'a emanet.
Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aslı gel, sana hediyem var gel.
Heh.
Çok büyük kazandım.
Neredesin? Neredesin?
Geldim geldim. Neredesin? Aslı. Gel şurada atayım da görmezsin belki.
Ne o? Hani?
Şurada gel. Gel şurada gel.
Hani?
La görmüyor musun?
<laughs> Ne göz?
Al onu.
Ne bu amına? Abi bugün bu kadar çıktı, sorun olur mu? <laughs> Abi yarın borcumu ödeyeceğim.
Kazıklamaya başladı. Kasa kazanıyor.
Uyu Nel, yatmamız lazım.
Ben balık tutuyorum abla, siz uyuyun.
Nel uyuyamıyor sensiz.
Uyuyamıyor sensiz.
<laughs> Gözümüze uyku girmiyor Nel.
<laughs> Oh. Afiyet olsun.
Ne işe yarıyor bu?
Ne?
Ama karanlık oldu, ben nasıl kaçayım oraya?
Aç çiçek, aç bir Coca-Cola, Coca-Cola iç.
<laughs>
Oha hayvan, ne yapıyorsun? Burası su. Burada ne pok yiyeceğiz?
Jessica bunlar kaçıyorlar.
Ama ne
Aha.
Neden?
sikim, kaç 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 bu arada.
Gelme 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 komutanım gel.
Öldüm.
Aslı kaç Aslı.
Hayır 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 hayır. Aa
<laughs>
Bana mı geliyor?
beni görmedi enayi. Nasıl geldin? Aa aşağı düştüm.
Geliyor yalnız bir de. Allah kahretmesin Aslı kaç.
Hem lazım değil ya.
Abla beni timsah kaptı abla beni timsah kaptı.
Oradan buradan.
Ne timsahı oğlum?
Ulan sen nasıl bir adamsın?
Abla beni timsah kaptı.
Timsahı nerede bu?
Amına koydum, timsah beni kaptı götürüyor.
Nerede?
Ha geldi.
Aa gör.
Timsahı nerede?
Ulan
Oha!
Aa gördüm.
Timsahın büyüklüğüne bak.
Vuralım mı? Vuralım mı?
Ben de gör.
Alayım mı timsahı?
Nasıl vuracağız hayatım?
nasıl alacaksın Aslı?
Neyle vuracağız?
Abi alırım ya.
Oltayla mı?
Nerede bu? Orospu çocuğu.
Ay! Bana geldi.
Ha.
<laughs> Çok korktum.
Bana geliyor.
Abicim.
Bana niye geliyor? Bana niye?
Bu ne oğlum, bu ne?
Ben bir şey yapmadım. Kim gitti?
Aşkım deniz kestanesi değil o balık.
Ama balon balığı değil aşkım. Balon balığı böyle dikenli değil. Şişiyor sadece.
Ha dur buldum. Kirpi balığı. Kirpi.
Oğlum.
Ben niye uçtum?
<laughs>
Ben niye uçtum?
Zehirlendin sen.
Bence elindeki patladı.
Kafan güzelleşti.
Abi ne yaşıyorum lan ben?
Çok korkutucu oluyorsun.
Duvar mı oynuyoruz?
Ben gidiyorum içeriye, ölürsem sizden.
Niye açtın bizden
Dur ben de
Gene başladı, gene başladı, gene başladı, gene başladı.
onu?
Gene başladı, gene başladı.
bir şey olmaz, gel sen gel.
Blurb bastılar.
Kaçtı bir şey.
Amına koyayım, blurb bastılar. Kur'an çarpsın ödüm koptu ya.
Gel. Beni atsan ben büyümüyorum. Niye büyümüyorum ben?
Kur'an ödüm koptu. Kur'an çarpsın ödüm koptu. Mağaranın içine girdim, ne oluyor dedim ya.
Aslı sakın zıplama, düşme.
Abi.
Git. Bu senden hoşlanmış. Ben sana söyleyeyim Aslı.
Ağzına sıçayım Ayhan senin. Ayhan senin ağzına sıçayım Ayhan. Ayhan ben senin ağzına sıçayım.
Şerefsiz canım.
Ayhan senin ağzına sıçayım. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ayhan ne kadar... Şom ağzını...